Merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft oynayacağız. İlk videom. Başlayalım. Tamam. Şimdi benim Minecraft'taki karakterim bu. İkinci. Kendim hazırladım. Şimdi bunu düzeltelim. Hemen. Video. Birinci şans. Tamam. Şimdi al. Çok çıkmasını istemiyorum. Şimdi ilk önce ev yapacağım. Çünkü kalacak bir yer olmalı. Birinci. İki. Fırın, yatak falan yapacağım. Sonra sonra da materyalleri edeceğim. Bu kalıcı bir ev olmayacak. Geçici bir ev olacak. Yani bir beş gün mesela duracak. beş gün sonra daha büyük yapacağım. Yani şöyle iki kapısı olsun. Ben kumu kırıp geleyim de. Bekle. Şimdi şunu alayım. Crafting table. Tamam. Crafting table buraya koyalım. Artık gerisini kendisi yapıyor zaten. Bir tane daha alım gerekiyor bana. O tavuk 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 ailesi. Şunları da alayım ki akşama yemek olsun. Ya hiç çok sinirleniyorum tavuklara. Çok küçükler bir de. Vuramıyorum. Kılıçla tek atıyorsun da elle zor oluyor. Tamam. Şimdi kum bulmam lazım benim. Kum kum. Şuraları da kazayım bir. Buraya ne yapacağımı size göstermeyeceğim. Hemen kazıp geleyim. Tamam. Bunu da böyle yapacağız. Şuraya bir tane daha. Alayım. Tamam. Buraya artık hayvanlar düşecek. Hayvanlar düşünce de çıkamayacaklar buradan. Ben bunu çakma Minecraft'ta çok yapardım. Şimdi gerçekte olacak mı diye merak ediyorum. İnşallah olur. Çünkü bin tane hayvan düşüyor buraya, sonra kesiyorsun. Gidip pişiriyorsun yani. Hiç hayvan kıtlığı da çıkmıyorsun. Aa, kumla buldum. Çok iyi. Ama iki tane. Yo, üç tane. Aa tamam varmış. Burada nereye?
Çüş. on altı doluymuş. İyi. Taş. Nefes almam gerekiyor. Heh. Bom, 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 bom. Şimdi al. Seni de alacağım. Tamam. Bu kadar yeter. Geçici olacak ne de olsa. Şimdi bir tane fırın yapacağım. Bunu kırayım. Ağaç. Kazma yapayım. Sonra da bal, balta diyorum işte. Kazma yapayım ki taş kırayım. Sonra da <clears throat> fırın yapalım. Pişiririz. Evi daha ev ilk önce evi yapayım da ilk önce camlar sonra yapılsın. Ben birazcık odun kırıp geliyorum. Tamam, devam edelim. on beş tane kırdım. iki ağaç, ay üç ağaç kırdım. Yeter. Bu kadar. Tamam. Şunların üçünü kırdım işte. İnanmayanlar olursa diye gösterdim. Şöyle kapıyı da yapalım. Kapı çok lazım olacak. Ay yanlış koydum ya. Tamam. Şöyle kolay yapalım. Şöyle on iki tane kum cam yapacağız. Şöyle yapalım. üç, altı. Burada on iki edecek. Şöyle şöyle. Aa. Tamam. Yer yanlışlık yaptığımı sandım. Bir daha hesaplayayım. üç, bir, iki, üç, altı, on iki. Tamam. on iki tane cam yapacağız. Zaten on iki tane kum vardı. Ben nereye gittim? Balta yapacak. Ay kazma yapacaktım. Şunu da çekeyim elinin altı.
Bir tane bundan yapayım. Sandığı da eve koyayım. Tamam. Ev oluyor valla. Şuradan bir maden yapmak istiyorum. Aha, kıralım. Taş. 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 Ha, bunlar taş değilmiş. Neymiş? Ha tamam. Bunlar taş değilmiş arkadaşlar. Ha, şimdi taş veriyor. İnşallah kömür bulurum. Çok lazım. Ya. Kör oldum ya. Vallahi diyorum. Bir şey yapacağım. Nerede? Video. Tamam. Otomatik. Taslak seçim. Aa, şu an ben çok güzel bir aydınlanma yaşadım. Hı. Ya hızlıca. Ne? Abi? Çok güzel bir şey ayarladım. Bakayım. Oha, PlayStation'daki gibi oldu. Tamam, böyle bir şey varsa ben artık yaparım. Oha. Bir şey şimdi onları. Çok güzel yaptım. Aha. Şimdi düzelteyim. Öğrenmiş oldum.
Cep. Ay klasik hala ya. Klasik olmayacak. Cep olacak o. Cep. Tamam, düzeldi. Ay. Şimdi kumları ısıtalım. Odun kömürü yapacağım şimdi. Size de bir taktik göstereyim arkadaşlar. Kömürünüz yoksa odun kırın. Tamam mı? Odunu kömür yapın. Odun kömür yapılıyor. Bilmeyenlere de söyleyeyim. Yeni başlayanlara. Şimdi geliyorsunuz. Ay. Zombi mi? Hadi fight atalım. Oo, ikiye bir. İkiye bir attık. Ay iskelet kaç. Kaç kaç kaç. Cam oldu mu? Abi. Sabah olsun, sabah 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 sabah. Sabah. Ee, hiç sevmiyorum şu iskelete atıyor ya. Hmm, nasıl desem. Yanlış hesaplamışım. Ya üç, altı. Aa, ben yanlış çarpmışım. üç, altı, on iki dedim. üç, altı, dokuz. Ya fazladan iki tane çıktı. Olsun. Üstü kapatacağız. Odun kömürünü öğreteyim. Hemen bir tane alıyorsunuz. Yapıyorsunuz. Sonra bu aldığımızda buraya koyuyorsunuz. Ve odun ısınıyor. Ve odun kömürü çıkıyor sonuçtan da. Bunu da öğrenmiş oldunuz. Yani bakın, hatta inanmayanlar varsa. Böyle odun kömürü yapıyorsunuz. İşe yarıyor mu? Tabii işe yarıyor. Farkı bir tek odun kömürü olması. Ben simetriyi yanlış yapmışım. Tamam. Benim simetrim bozuk resmen. Tamam, şuraya şuraya koyayım. Ev oldu valla. Şu odunları da alayım.
Aha. Aha bitti. <gasps> Korktum bir an ya. Creeper'lar var ya, Creeper. Onlar bana valla günah getirdiler yani. Yeter. Böyle bir şey de olur mu ya? Havaya uçuyorsun ya. Adamlar biraz daha iyi yapabilirdi Creeper işini. Çok sinir bozucu ya. Şuradan merdiven yapacağım için ne olacak? Merdiven, merdiven. Merdiş. Tamam, merdiven. Bir de çit lazım. Çiti birazdan yaparız. Sabah olduğunda. Şunları şöyle alayım. Şunu açalım. Çitleri yaparız. Tamam ya, bayağı geliştik bir videoda. Şöyle şunları da koyayım. Dursun. Sen gel. Sen git, sen git, git, sen git. Sen git. Tamam. Sen şimdi lazımsın. Sen de gel. Tamam. Beş tane oldu. Yukarıyı da aydınlatalım. Bir köşeye, diğer köşeye. Güzel yaptık vallahi. Şimdi sabah olurken biz de ne yapalım? Odun kıralım. Yine. Creeper'lar çıkmaz inşallah. Günah getirirler. Aa, dışarıya aydınlatayım. Git git git. Tamam. Dışarısı da aydınlık olsun. Hızlı kırmaya mı başladık böyle? Çat.
Bay bay. Ha tamam. Çevirmemiş. Şimdi kömürlerimizi alalım. Biraz daha meşale. Tamam. sekiz tane oldu. dört sekiz. Doğru verdi. Oh, yoruldum. Ya. Böyle bir şey olacaktı ya. Biliyordum. Al sana çocuk. Bitti zaten. Oraya da o zaman cam koyalım. Cam güzel durur diye düşünüyorum. Tamam, güzel durdu ya. Şöyle, şöyle. Şunu şöyle koyalım. Bunu da böyle. Tamam, yukarıya da yaptık. Şuraya aydım. Aa, tünele devam yapalım. Nerede? Tamam. Şöyle kıralım. Abi her şey düştü üstümüze. Aa, da var. Şimdi kendime taş kazma yapacağım. Şuraya da ışık koyayım ki karanlık olduğunda önümü göremeyip düşmeyeyim. Şimdi bir tane daha ağaç kırayım. Odun kömürü yapalım. Neredesin? Kafana kazmayla vururum. Olsa su sizin kardeşiniz mi? Benim değil. Benim için zıt. Onda da ölüyoruz. Heh. Tamam.
Çok öylesine işte. Ben de acıkıyorum şimdi. Açlıktan ölmeyeyim. Gidip yemek tavuğumu, tavuğumu yiyeyim. Ay kaç dakika olmuş? on dokuz, yirmi, yirmi bitirdim. Şu odunu da kırıp bitiriyorum arkadaşlar odunu. Tamam. Şimdi bunları odun kömürü yapayım. yirmi dakikada bitiriyorum. Söyleyeyim. Çat. Al işte yanlış yaptım ya. Pro Gamer. Ya. Ayarlarıma girdi. Tamam. Ne? Cüş ama ya cüş. Evet. Bir şey de yaptım buraya ama şifre olsun. altmış bir altmış bir altmış bir altmış bir altmış bir. Tamam. Ne yapacaktım ben şimdi? Ha tamam hatırladım. Sen ne küçüksün. Hah tamam. Aa yemeğimizi de yiyelim.
Evet. Tamam. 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 Aa, yirmi iki dakika olmuş. Arkadaşlar kanalımı takip etmeyi, videoyu beğenmeyi unutmayın. Hmm, bir beş like gelirse az istedim. Yeni başladım çünkü. beş like gelirse TikTok hesabımı birisine göstereceğim. Yani ismimi göstereceğim TikTok'tan. Çünkü bayağı üç bin takipçim var. üç bin demeyelim de üç yüz takipçim var. Bay bay. Dun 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 dun.